Merhaba arkadaşlar, ben altı yüz üç sunucusundan Mavi. Bugün size arkadaşlar oyunumuza, e, yani bizim serverımıza daha yeni gelen savaş çarpışması etkinliğini anlatacağım arkadaşlar. Bu savaş çarpışması etkinliğinin ar-, e, ödülleri arkadaşlar gerçekten çok güzel, gerçekten çok önemli ödülleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. Bu savaşın, e, savaş çarpışmasının nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Ne işe yaradığından bahsedeceğiz. Sezon ödüllerinden, sezon sıralamasından, e, sıralama bazı mesela alanlar var burada. Toplamda altı tane bu alanların ne işe yaradığından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu arkadaşlar şu ana kadar tabii ki de her gelen yeni etkinlik bir önceki etkinliğe göre daha iyi, daha güzel şeyler, daha güzel ödüller veriyor. Alt ödülleri gerek hani atıyorum iki bin beş yüz puan yaptınız, şurada görünüyor. Toplamda dört bin yaptınız. dört bin puan yaptığınız zaman, e, daha hangi ödüller verdiğini, işte her geçen etkinlikte mesela arkadaşlar normalde şurada zirve kapışmasında bu ödülleri veriyor üçer tane. Ne veriyor? Hem parça veriyor karakteri geliştirmek için hem de runik veriyor. Buradaki ödüller ise arkadaşlar çok daha iyi arkadaşlar. Öz filan veriyor. Yine runik sandığı veriyor. Yine öz veriyor. Ama arkadaşlar bunun ödülleri daha kapsamlı, daha büyük, daha yüksek. Yani oradan, e, toplamda üç tane mi ne alıyorsunuz ama buradan yaklaşık on tane runik parçası filan alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, e, bunu ilk önce bu şekilde videoyu, e, bu etkinliği daha doğrusu anlatıp, e, ne işe yaradığını öğretip bir dahakine de savaşa katılırken, yani haftada bir kez yapıldığı için, e, bugün çekebildim bu videoyu. Haftada bir kez yapıldığı için arkadaşlar şu an ilk önce bunun tanıtımını yapacağım. E, inşallah etkinlik açıldığı zaman da, yani pazar ya da cumartesi olması lazım. E, nasıl içeri girdiğinizde, nasıl sıralama kasacağınızı, nasıl puan kasacağınızı onu anlatacağım arkadaşlar. Önden bilgisini vereyim arkadaşlar. İkinci videomuzda gelecek inşallah bununla alakalı. Şimdi arkadaşlar altı tane savaş alanımız var. Bu savaş alanlarından herhangi bir tanesine girip kaydoluyorsunuz. Sonra elemelere giriyorsunuz arkadaşlar. Elemelere girdiğiniz zaman arkadaşlar iki tane boss oluyor. Ve, e, her birinizi kestiğiniz, her birini kestiğiniz zaman yüz puan ve her boss'a vurduğunuz zaman yaklaşık üç yüz elli dört yüz puan alıyorsunuz. Yani boss'a tek siz vurmayacağınız için. Yani hem birbirinizi kesip puan alıyorsunuz alanda hem de boss kesip puan alıyorsunuz. Ama boss kesmeye dikkat edin ki daha çok puan toplayın arkadaşlar. Birbirinizi keserken, e, daha az puan alıyorsunuz. E, bekleyin arkadaşlar ortada. Öfkenizin de önemli taktiği arkadaşlar şudur. Öfkenizi doldurup bekleyin arkadaşlar. Boss çıktığı zaman direkt boss'a yapışın arkadaşlar. Boss çıkar çıkmaz yanına gelenleri de kesin, boss'u da kesin. İnanılmaz derecede fazla puan topluyorsunuz. Benim zaten şu an ilk defa girdim. Sezon sıralamam dokuz. Ee, birçok server olduğu için, e, burada, e, taktik önemli olduğu kadar arkadaşlar güç de önemli. Tabi adamların, e, güçleri yüz yirmi, iki yüz, yüz yirmi, işte yüz elli milyon olduğu için ya onlar haliyle ilk sıralamaları kapatıyorlar. Siz de artık yaptığınız taktiği, stratejiye göre, e, atıyorum güç sıralamasında onuncu da olsanız beşinci sıraya nasıl çıkarsınız ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sezon sıralamasına bakalım.
Birinci Çelik, ikinci altı yüz beş serverından Puzzle, bizim serverdan altı yüz üç. Samet benim arkadaşım. Okan yine altı yüz beşten. Darkness altı yüz birden, Gasp altı yüz yediden, İstanbul altı yüz yediden, Affirmative altı yüz dörtten, Lena altı yüz birden, Mavi Ben altı yüz üçten arkadaşlar. Sefir Fikret abi o da yine aynı şekilde altı yüz üçten bizim serverımızdan. Renestim altı yüz bir olması lazım. Johnson altı yüz dört bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Güçler yan tarafta yazıyor. Arkadaşlar baktığınız zaman hani gücün bir önemi olmadığının farkını şurada anlatacağım. Yani güç kadar strateji önemli. Strateji olduğu kadar güç de önemli. Bakın arkadaşlar Okan kırk üç milyon gücünde olmasına rağmen yüz milyon adamların önüne geçmiş. Ya bakın arkadaşlar Gasp'ın gücü yüz yirmi milyon, Darkness'in gücü yüz yedi milyon ama Okan kırk üç milyonda bunların önüne geçmiş. Mesela aynı şekilde e, şeyde Samet'te Puzzle'da yetmiş bir milyon olmasına rağmen yüz milyon seksen yedi milyon adamların önüne geçmiş. Savaş başarısında arkadaşlar bakıyorsunuz. E, burada bu şekilde sıralama. Burada dokuzuncu sıradayım ben arkadaşlar. E, çünkü herkes ilk defa girdi. Herkes ne yapacağını bilmiyor. Biraz karışıklık oldu. Bu yüzden çekmedim aslında ilk videoyu. Çünkü ne yapacağımızı bilmiyorduk. Nereye gideceğimizi bilmiyorduk. Ama ikinci videoda her şeyi tamamen bilerek, bilinçli olarak yapacağım için e, ikinci video sizin için daha değerli, daha güzel olur. Hem de ilk önden bunu tanıtmış olayım. Arkadaşlar ödüllere bakalım. Birincilik ödülü arkadaşlar gerçekten mükemmel. Normalde arkadaşlar e, pembe e, ne derler bunu? Ünvan. Pembe ünvanı e, pek görmezsiniz. Pek vermez. Burada arkadaşlar veriyor. Artık şöyle arkadaşlar e, gittikçe aldığınız ödüller büyüyecek. E, yeni mesela şu an savaş çarpışması çıktı. Bundan sonra çıkacak yeni etkinlik pembe değil, belki e, pembenin bir üstü olabilir. Veya iki pembe veya bu pembenin çok daha güçlü özelliğini veren ünvan olabilir. Bu şekilde bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Birincilik ödüllerine bakalım. Bu arkadaşlar dizi, ışık dizisi. Işık dizisinin arkadaşlar savaş çarpışmasında yüz otuz iki bin güç veriyor. Yani bu yaklaşık e, bir adama mesela yüz milyon bir adama e, bir yedi, bir sekiz, iki milyona kadar bir güç kazanımı yapar arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Saldırı, delici, yaşam koruma, bilgi direnişi. Bilgi direnişi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bilgi direnişi, bilgi olasılığı, bunlara önem verin. Yani sizi e, aynı güçte olduğunuz bir adamdan sıyıracak özellik bilgi direnişi ve bilgi olasılığıdır arkadaşlar. Yani diğerine atıyorum senin saldırın yüz kaldır, onun savunması doksan kaldır. E, onun e, saldırısı doksan kaldır, savunması yüz kaldır. Kafa kafaya kalıyorsunuz. Güçler aynı gibi. Sizi öne çıkaracak olan bilgi direnişi, bilgi olasılığıdır arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bilgi direnişini arkadaşlar nereden kasabilirsiniz? Yani en e, kolay biçimi onu da anlatacağım arkadaşlar. Diğer videolarda, bu videoda yorumlara belirten arkadaşlar bilgi direnişi, bilgi olasılığı nerede kasarız? E, en sağlam build'ler, yetenekler, işte vurma vuruş, onlar nasıldır? Büyülemeler nasıldır? Bunlar nasıl yapılır? Bunları hep anlatacağım arkadaşlar. Yorumlara belirtirseniz hepsini teker teker videolarda anlatırım. Birincilik ödülü bu şekilde arkadaşlar. Ünvan veriyor. İnanılmaz güçlü. Karlı Yıldız dizisi. on beş tane. Ha, bin beş yüzde yaklaşık elmas veriyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam. Bu da arkadaşlar yine ışık dizisi. Kırmızı ünvan. Kimse tanımaz. Gerçekten çok iyi. Şuradan bakıyoruz. Bu neymiş? E, yaklaşık arkadaşlar bin de bağlı elmas veriyor. Bunlar da arkadaşlar yine ışık dizisinin alt tarafındaki yükseltmeler. Yani şöyle göstereyim. Konuşlandırma. Şu, şunlar arkadaşlar. Şunlar. Bunlar. Onlar bunlar. Sihirli düzen arkadaşlar. Tekrar gelelim savaş çarpışmasına. Ödüllere gelelim arkadaşlar tekrar. Buradan arkadaşlar ikinci ile dördüncü sıra arasındaki arkadaşlar kırmızı ünvan veriyor. Kimse tanımaz ve bunu söylemiştik. Burada arkadaşlar beş on altı arasına Karlı Yıldız dizisi parçası veriyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel, çok değerli bir ödül. <clears throat> Yani baktığınız zaman e, sizi bir üst sıraya taşıyacak bir ödül arkadaşlar. Yani arkadaşlar ufak ufak damlaya damlaya bir, eğer bir adamla mesela para basmadan nasıl kasılabilirim diyorsanız arkadaşlar, e, geride kaldıysanız arkadaşlar ufak tefek stratejilerle, yani mesela burada beş on altıyı zorlayarak e, işte dediğim gibi milleti kesmeye değil de boss kesmeye oynarsanız, çünkü arkadaşlar güçlü adamlar e, zaten ben güçlüyüm, zaten ben her türlü sıralamayı alırım diye rahat oynar. Yani emin olun. Yani en güçlü birinci olan adam birinci olmak için kasmaz. Çünkü adam der ki ben zaten güçlüyüm, alırım. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Onun bu e, şeyini, kendini işte kasmasını arkadaşlar nasıl kapatacaksınız? O orada milleti keserim, şunu biçerim, bunu biçerim derken arkadaşlar siz de arka taraftan bossları kesip puanları toplayacaksınız arkadaşlar. Ki burada görüyorsunuz sıralamada Samet arkadaşımız bu puanı milleti keserek değil bossları keserek yaptı. Yani milleti kesmeye çalışsa e, Lord of Darkness varken o ikinci sırayı alamaz. Bu yüzden arkadaşlar buna dikkat etmek lazım. Bakalım beş on altıda e, önemsiz düşmanlar diyor. E, bu ünvan biraz <laughs> bu ünvan biraz şey arkadaşlar, rencide edici. E, burada Deniz sekiz yüz bağlı veriyor. Beşer tane ışık dizisi parçası veriyor. Yani arkadaşlar sizin iyi ödül almanız için e, gerekli olan sıralama tabii ki de birinci olmak tabii ki de çok önemli. Ama iki ve dörde girmeye çalışın. iki ve dörde giremiyorsunuz. beş ve on altıya kesinlikle girmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü neden? beş ve on altıncı sıra arasına girerseniz e, bir ay içerisinde, yani iki ay içerisinde şu diziyi on parça yapıp yani şu Karlı Yıldız dizisini açma şansınız var arkadaşlar. Onun dışında eğer bu dört taneyi alırsanız arkadaşlar üç ay beklemek zorundasınız. Yani bu ay sonunda bu ödül dağıtıldı. Aldığınız dört parça. Öbür ay dağıtıldı, aldığınız sekiz parça, iki parça kalıyor. iki parça için arkadaşlar tekrar bir ay bekleyeceksiniz. Ve beş ve on altıncı sıra arasına giren insanlar sizi geçmiş olacak.
Anladınız mı arkadaşlar? Onlar sizden bir ay daha güçlü kalacak. Anladınız mı? Bu yüzden beş ve on altıya boss keserek, kimseye salça olmayarak, öfke bekleterek, gerekirse, gerekirse kaçarak, puan vermeyerek, anladınız mı? Bu şekilde arkadaşlar sıralama kasacaksınız. Bunun ödülü arkadaşlar önemsiz düşmanlar gerçekten çok iyi ama beş on altının dışında on yedi otuz iki arasına arkadaşlar düzgün bir ödül vermiyor. Yani sadece ışık dizisi veriyor, ünvan alamıyorsunuz. Normal şartlarda e, diğer ödüllerde de gerçi vermez. beş on altı aşağısına, beş on altı dışında on yedi on iki, on yedi otuz iki aşağısına zaten ünvan vermiyor. Bu şekilde arkadaşlar ödüllerimizi tanıtmış olalım. otuz üç elli arasına bunu veriyor. on yedi otuz iki arasına bunu veriyor. Bunlar da arkadaşlar bildiğiniz üzere şu kadar puan topladığınızda şu ödülleri alırsınız. Yani toplamda benim beş bin dört yüz puanım var. beş bin puana kadar bu ödülleri ben aldım. Geri kaldı altı bin, sekiz bin, on bin, on iki bin. Bu kadar arkadaşlar. Geri kalan bunları da topladığım zaman bir ay içerisinde inşallah on sekiz bin yapabiliriz. Ee, göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Çünkü birbirinizi kesiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sezon sıralamasına baktık. Alan bilgisine bakalım. Savaş alanı. Şampiyon sıralaması arkadaşlar. Bunlar görünmüyor. Şampiyon sıralaması yok. Bu ne? Şampiyona kampı ödülleri. sekiz mücadeleci. Heh, evet arkadaşlar sıra geldi bu. Bu da arkadaşlar şöyle oluyor. Elemeler sıralamasında arkadaşlar sizi iki tarafa atıyor. Yani bakalım savaş alanı kaçtaydık biz? üçte miydik? Bunları neden göremiyoruz? Ha, bu galiba o an için geçerli arkadaşlar. Yani o an savaşırken gösteriyor bunu. Bu da arkadaşlar nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Şimdi siz sıralamada ilk ona girdiğiniz zaman sizi kırmızı tarafa, yani bir versus bir, bir versus iki, bir versus üç şeklinde savaştırıyor arkadaşlar. Yani şöyle diyelim, topladığınız bossları kestiniz, gerçekten güzel bir puan topladınız arkadaşlar. İkinci kademeye çıkıyorsunuz. İkinci kata çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer de ilk başta bir versus bir atıyorsunuz. Sonra bir versus karşınıza iki kişi getiriyor. iki kişiye atıyorsunuz. Onları da kestikten sonra üçüncüye atıyor. üç kişi kesiyorsunuz. Sonra dört kişi geliyor karşınıza. dört kişiye dayanırsanız, dört kişi kesiyorsanız, dayanamazsınız arkadaşlar. Yatıyorsunuz. Bu sefer sizi karşı tarafta savunmaya alıyor. İlk başta saldırıdasınız. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Ee, bir karınca yuvasına saldırıyorsunuz. İlk başta karşınıza bir karınca geliyor. İkinci tarafta tekrar karınca yuvasına saldırıyorsunuz. İki karınca geliyor. Onları da yendikten sonra tekrar karınca yuvasına saldırdığında üç karınca geliyor. Artık ne kadar birebir de on, yani bir versus ona kadar artık on kişiyi de kesebiliyorsanız on kişiye kadar ödülü var. Bundan sonra arkadaşlar diyelim ikinci üç karıncayıdan fazlasını kesemediniz. Yani üç tane kestiniz, dörde geçtiniz ama dört tane karıncayı kesemiyorsunuz. Bu sefer arkadaşlar birkaç defa denedikten sonra sizi karşı tarafa atıyor. Yani savunma tarafına, yani sizi karınca yapıyor. Bu sefer karşınıza serverda şurada görünen sıralamada Sıralamada görünen arkadaşlar mesela çelik. Mesela çelik arkadaşlar. Siz çelik bir versus üç atarken, bir versus dört atarken sizi burada e, temsil olsun puzzle diyelim. Puzzle'ın karşısına atıyor. Yani bir versus üç yaparken o üç karınca tarafında, o üç savunma yapan tarafta siz oluyorsunuz bu sefer. E, yani size saldıran puzzle'ı e, o sancakları vermemeye çalışıyorsunuz. Yani onu kesip onun önünü kapatmaya çalışıyorsunuz. Size saldırmasına müsaade etmiyorsunuz. Gerçekten çok önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Herkesin bu etkinliği kaçırmaması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu etkinliğe önem verin. Çünkü ödülleri gerçekten önemli. En azından beş on altı otuz iki arasına değil de beş on altı arasına arkadaşlar girmeye çalışın elinizden geldiğince. Çünkü beş on altı arası, yani en kötü beş on altı arası iyidir. Onun aşağısında on altı otuz iki arkadaşlar sizi çok uğraştırır. üç ay dört ay artık neyse çok uğraştırır. Ne kadarına geçerseniz o kadar iyi arkadaşlar bu etkinlikte. Bu şekilde. Bundan sonraki arkadaşlar merak ettiğiniz etkinlikleri, anlatmamı istediğiniz etkinlikleri teker teker anlatırım. Bundan sonraki videomuz arkadaşlar canavar taşı ayırmayı anlatacağım. Bundan sonra arkadaşlar o videomu da izleyip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve hangi etkinlikte, hangi işte konuda bilgi almak istiyorsanız onu da yorumlara belirtirseniz arkadaşlar o konuda da size yardımcı olurum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi Ramazanlar.